Merhaba arkadaşlar. Bu oyun kaçmazını oynuyoruz kızım.
Havalimanından kaçacağız.
<laughs> Havalimanında hırsız, sahtekar, dolandırıcı ne varsa yakalıyorduk. İlk bölümü çok beğendiniz. Şimdi ikinci bölümdeyiz. Hadi oyunumuza geçelim. Yusroş'um bunu hatırlıyor musun? Belinde bıçakla havalimanına girmişti. Şimdi onu bir sorguya çekeceğiz. Selam neden buradayım? Ninja yıldızı ve hançer taşıyordun. Yalnızca selam vermek istemiştim. Aynen. Bu hançer taşıyor, anladın mı? Ah evet, bunlar benim ninja görünümümü tamamlıyor. Bunlar yasa dışı dostum. Bu yüzden taşıyamazsın. Havanı bozmak istemem. O yüzden gidebilirsin. Hayır, havanın yanlış, içeri girmen lazım. Kelepçeleyin.
Ya niye çok tatlıydı adam.
Çok... Ama niye şimdi söylüyorsun? Çok geç kaldın, anlıyor musun? Çok geç kaldın. Daha erken söylemen lazım bundan sonra. Tamam bebeğim. Bakalım şimdi nereye gidiyoruz? Seviye tamamlanmış. Evet arkadaşlar, Yusruş'um Ninja çok üzüldü. Buna tıklayalım bakalım. Pil Down, yaş 27 ve memleketim İsviçre, sıkıntı yok değil mi? Onaylayalım mı?
O ne la?
Aynen onaylayalım. Çok temiz bir adama benziyor bu. Daniel Smith'miş. Oo, verdiği isimle buradaki isim çok farklı Yusroş.
Evet.
Bu 65 yaşında değil, 44 yaşındaymış. Şüpheli. Bak şurası. Ve şurası şüpheli. Muhteşem. Yakaladık onu arkadaşlar. O bir sahtekar. Tutuklayın. Ya bizim gözümüze kaçar mı? Devam et bakayım canım. Gel bakayım. Adım Alpacama Bagad 28. Tamam. <gasps> Yusra, kimlikteki fotoğrafını görüyor musun? Şüpheli. Neresi yanlış? Şurası yanlış. Gördün mü? Bitti. Tutuklayın abi. Al içeri al. Acımak yok. Anam burada kırdılar. Gördün mü? <laughs> Gel bakayım ablacığım, sen değişik. Selam, ben Lily King. Tamam, Avustralya.
Okey yap. Ya çok tatlı.
23 yaşında ve örümceklere bayılırım. Tamam geç sen ya. Temiz bir insana benziyorsun sen. Temiz insanları geçiriyoruz. Onları oyalamayı sevmiyoruz. Evet bakalım, aferin diyor sana. Şimdi ne yapacağız? Tamam, yeni karakter almıyorum bunu ben. Bana yol ver. Evet şimdi nereye gidiyoruz bakalım. Oo! Bak ben böyle bu şekilde buraya geleni tutuklarım. Güvenliği gönder abi. Allah, videoya geçti. Gitti. Eyvahlar olsun ya, o gitti. Gel bakayım sen buraya, o kayboldu. Bu ne?
Ne?
Yusra, üzerinde neler var kızım? Şurayı araştır. Abicim şura bak. Şurada bir şey var.
Silah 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 silah.
Şurada bir şey var. Bir şey yakaladık.
O ne ya?
Araştır. Şurada bir şey var. Ne çıktı?
Ne? Boks torbası. Oo! Saatli bomba.
Şüpheli.
Tutuklayın abi, tutuklayın. Hem elinde böyle gülle var hem de saatli bomba kurmuş ha. Bu teyzede bir şey var mı derken bakacağım şimdi. Şurada bir şey gördüm. Su tabancası var.
Ay bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bir dakika, sırtında bir şey var.
Çikolata var.
İsroş iyisin kızım. Aşağıda. Aşağı. Aşağı. Hop. Burada ne var? Anam örümcek çıktı şimdi.
Ya baba şüpheli mi?
Tamam, onaylayalım. Ah, çok iyi oldu. Neredeyse polisler tutuklayacaktı beni. Gel bakayım. Bu da sevimli bir kıza benziyor. Yusroş'um gibi. Evet şimdi bak. Aa, burada bir şey var.
Su tabancası.
Onaylayayım mı? Bence de su tabancası. Yürü kız. Hiçbir şeyin yok. Su tabancasıyla buraya gelinir mi ya? Şüpheye uyandırıyorsun yani. Elime sağlıkmış. Tamam canım. Devam et bakayım. Başka bize ne vereceksin? Nereye gidiyoruz? Heh, bak bunu sorguya. Sorun nedir memur bey? Alpakaları severim. Fotoğrafım ve milletin uyuşmuyor. Aynen, fotoğrafım ve milleti uyuşmuyor. Ha, olamaz. Nasıl bir şey bu? Ah, yanlış pasaport almış olmalıyım. Ha. Bu yasa dışı tutuklusun. Gidebilirsin. Sonraki sefere doğrusunuz git. Tutuklayalım mı salalım mı?
Salalım ya. Çok tatlıydı.
Emin misin? Yusra bu sahtekardı. Bunu niye saldık ya? Neden saldık? Abo, bir dakika. Aa bak. Yusruş bak, bu sinyal arttırıyor. Kaçak eşyayı koklayarak bul. Kokla. Bakalım sinyal artıyor mu burada? Yok. Kokla canım. Kokla. Gel bakayım buraya. Kuçu kuçu. Kuçu kuçu. Kokla canım. Oğlum koklayıver. Şurada bir şey var mı? Burada yok. Ne güzel ya. Köpekle İsra koklayacak.
Ya ben de yapmak
Bir dakika. Aa, attı. Sen bul al kızım. Bul al. Bak o sinyale doğru gideceğim. Mouse'a basılı tut, sinyale doğru git. Ne tarafta o? Devam et. Anam doğru adam, kızı kadın orada kaldı. Yusroş. Sinyale doğru koklaya koklaya kızım. Şu ortada bir yerde biri var. Bak geç böyle böyle gel. Aynen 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 aynen. Bak bu tarafa bu tarafa. Bak şu bence şüpheli. Evet o. Yakala onu. Ya Yusroş'um seni yakala. Bir dakika. Sorun var memur bey. Bu evdeki köpeğim için mama. Tutukla Yusra. Aynen. Ne yapıyorsun sen? Bakacağız şimdi onun içine. Onu tıklama. İçine bakabildik mi? Şimdi sorguya çekeceğiz onu. Bakalım ne yapacağız? Onu tıklama.
Nereye gidiyoruz şimdi? Tıkla bakayım canım. Evet. Dur. Ha tıkla gelsin bakayım dur. James Barnes yaş 26 ve memleketim Şili dur. Tamam doğru onayla kızım. Onayla.
2, 2, 6, 6.
Sağ taraf onayla. Yeşil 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 kızım. Onayla. Geçsin bu. Ben sana okuyayım sen karar ver. Bak. Tıkla. Bakalım bu kimmiş. Yuhi ismim Ronce, yaşım 51 ve geldiğim yer Polonya. Tamam doğru. Onayla kızım. Silah fuarına gelmiş.
Okey.
Geç canım. Evet tatlı bir ablamız geliyor. Gel buraya bakalım yanaş buraya.
Aa, dur bakayım.
Tıkla kızım yanaşsın. İlla bilmem gerekiyorsa ben Anita Bet. 19 yaşındayım ve memleketim Hırvatistan. Bundan sana ne mi?
Onaylayayım mı, onaylamayayım mı?
Onayla kızım gitsin ya. Biraz asi bir genç bu. Ergenlik çağında.
Ay, çok tatlı bir kız var.
Gelsin buraya bakalım. Bu ne diyormuş bize? Ne yaptı? Oo! Hayır parayı kabul etmiyoruz. Aşağı tıkla. Tutukla. Tutukla direkt tutukla.
Tutuklamayacağım.
Bir dakika.
Ya.
Tıkla şüpheli şüpheli tutukla.
Niye?
Tıkla şüpheli kızım para teklif etti. Yanlış bilgi seç. Tıkla burayı. Komple. Bırak. Tamam tutukla şimdi onu. Tutukla tutukla kaçacak şimdi. Gel bakalım sen buraya. Tutukla. Alın abi içeri. Para teklif ediyor arkadaşlar. Asla rüşvet verilmez. Rüşvet de alınmaz yani. İkisi de aynı şey. Aa, aşağıya tıkla bakayım. Yolumuza devam edelim. Şimdi nereye gidiyoruz? Hah geldik bakalım. Gelsin. Şimdi iyice bunları. Bunlar önce kabul ediyoruz. Ondan sonra arkadaş. Büşra. Kızım. Hah araştır orayı. Al abicim.
Aa.
Al abi hemen içeri alacağız bunu. Tıkla bakayım.
<coughs>
Adamı sırtından, göbeğinden, bacağından indir aşağıya.
Gözlük.
İndir aşağı çek. Aşağı çek canım. Aşağı doğru çek. Ne çıktı?
Gözlük.
Gözlük. Tutukla bunu. Acıma acıma tutukla. Soldaki tık kırmızıyı tıkla. Aa olamaz. Atlayın abi üstüne. Geçmiş olsun. Gel bakayım buraya tatlı çikolata adam. Buraya geldi. Ne varmış?
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Tertemiz insanlar ya. Geç bakayım sen böyle. Bu gelsin bakayım bunda ne varmış. Tara.
Bir şey yok.
Tamam bura tertemiz. Sen de yürü ablacığım. Tertemiz çıktın. Bu gelsin. Bu da temiz herhalde ya. Sen ne diyorsun?
Ben de diyorum.
Bir dakika. Temiz ya. Arayacağım üstünü.
Bunda bir şey yok ya.
Yusra çok dikkatli iş yapar arkadaşlar. Oo Yusra.
Kulaklık. Bunda bir şey yok.
Orada zarar verici bir eşya var. Yakaladık. Tutukla. Tutukla tutukla. Bak.
Bu kedi olabilir.
Hayır o kedi değil kızım. O şey alet o. Yumruk aleti o. Tutukla onu.
Hayır.
Sen bilirsin işte. Tamam. Dövsün birini uçakta. Uçakta düşsün aşağı. Yanlış yaptın.
Tatlı ama.
Ama tatlı da kızım yani insanların tipine bakarak da tatlı deyip de şey yapamazsın.
Bak. Yeşil.
Evet. Nereye gidiyoruz şimdi? Tıkla bakayım, devam et. Abo, aha. Tıkla bakayım. Tamam, şimdi burada kötü eşyaları ayıklayacağız, tamam mı?
Ay bak. Şey yok.
Tutukla. Tutukla sol taraf. O ne ya?
Bak.
<laughs> Nasıl yakaladı? <laughs> Polis memuru, bir şey yapmadım ben.
Bir de gülüyor. Bir de gülüyor.
Tıkla gitsin kızım.
Gıcık.
Bakalım bunun içinde ne var? Tamam, bu bir şey yok.
Bir şey yok, okey.
Temiz ya. Gitsin tatilini yapsın ya. Kıyamam ben. Bunda bir şey var mı?
Aa, kitap var.
Bunda sadece kitap var. Kitap okuyacak. Tatile gidip kitap okuyacakmış. Bunu da devam etsin. Bu da gitsin. Kızım devam et. Oyna sen. Dur. Bunda da bir şey yok ya.
Bunda da bir şey yok.
Bunu da geçirelim. Tamam, bu da gitti. Çok güzel. Bakalım bu da sonra neresi geliyor? Tıkla. Tebrik ederim diyor Yusuf'um seni. Harika oynadın diyor. Aşağı tıkla canım. Evet, şimdi nereye geldik? Aha köpecik. Hadi bakalım. Yusuf'um bul. Bul bakalım nereye? Sinyal bak. Sinyal var ya. Sinyalin arttığı yere doğru hareket etmen lazım. Arkadaşlar sizden süper beğeni bekliyoruz. Önüne göre devamı gelecek. Yusra bence var ya bak bu tarafta bir yerde kızım. Şu tarafa doğru. Ortaya doğru git bak. Şu tarafa doğru. Aynen bak. Şu olabilir. Bak bak. Aynen. Şu sona doğru git bak. Kel kafalı biri var orada. Şuraya şuraya bak. Şurada uçta. O. Yakaladık. Atla üstüne. Yakala kızım. Tutukla hemen. Ya çak be. Harikasın ya. Hepsini yakaladın. Tamamdır. Arkadaşlar havalimanında güvenlik oyunumuzun sonuna geldik. Devamının gelmesi için ne yapalım?
Ben abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiler.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.